Sevgili Fuat hafta içerisinde kıymetli seyirciler bizimle iki tane ses kaydı paylaştı. Bir nefret söylemi var, şiddete çağrı var, silahlanmaya teşvik ya da silahlanmayı onaylama var. Bu konuşanlardan bir tanesi Mehmet Cihat Sezgil idi galiba. Kahramanmaraş AKP milletvekili.
Sezal.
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 Sezal, evet, Mehmet Cihat Sezal. İzniniz olursa o ses kaydını bir dinleyelim. Bakın şu çağrılar ne kadar iğrenç çağrılar ve de aynı zamanda yapılanlar, şu ana kadar yapılanlar ne kadar iğrenç işler. Buyurun kıymetli seyirciler.
Ben de Mustafa, haklısın.
Ya diyelim ki aynı şey oldu. İyi Parti'de mecliste. Ve Allah muhafaza benzer bir darbe girişimi oldu.
Evet efendim.
Mecliste birileri geldi, bomba attı veya kapıya dayandı. Ben orada vatandaş kendini korusun diye silah temin ettiysem suç mu kardeşim bu? Diyelim ki öyle yani. Diyelim ki öyle. Onların dedikleri doğru. Bu ayıp bir şey mi kardeşim? Millet kelle koltukta gezmiş o gün.
Muhakkak doğru söylüyorsunuz Sayın Vekilim. Ama öyle bir şey soru önergesiyse, araştırma önergesiyse fecaat bir durum.
Asker
Onun için sordum ben, teyit etme ihtiyacı hissettim.
yok eyvallah. Yani öyle bir günde kayıp silahlar da efendim şuydu, kayıp silahlarla ilgili bir şeydi. Şimdi tam önergenin bakarsam görürüm de içeriğini hatırlamıyorum. Yani
İşte o da nerede? Yandaşlarınızda mı? Nerede? Nereye dağıtıldı?
ya selamun aleyküm aleyküm selam ya.
Yarın bir gün bir ayaklanma olursa falan gibi bir algının parçasıdır diye düşünüyorum.
Ya bu millete göz diken varsa kardeşim vatandaşın elinde de silah olacak tabii.
Evet.
Ne olacak? Sapan mı olacak?
Olsun hocam ya, şimdi 120 tane saldırı helikopterini Dede Ağaç'a koymuşlar. Dede Ağaç'la Türkiye sınırı arasında 5-10 kilometre var.
Yani eyvallah bir millete kastedeceksin, meclisini bombalayacaksın, askerini, polisini, vatandaşını bombalayacaksın.
Evet.
Kayıp silah varsa var kardeşim, hesap mı vereceğiz yani? Allah Allah. Ya vatandaş kendini koruyacak tabii ki, ne yapacak? Evde oturup sakız mı çiğneyecek? Onlar diyor ki evinizde oturun. Herhalde onu istiyorlar yani.
Vatandaş ikinci raundu bekliyor zaten yani.
Ya milletin canına kastetmişsin. Silahın lafı mı olur la? Silahın neyin konuşacağız yani? F-16'ya ne o? Şey fırlatmışız biz ya. Boş konuşuyorlar yani. Elimize aldığımız her
Levye.
İşte
bizim o gün yüreğimiz silah olur ya. Bırak hani silahı milahı. Baba it varsa gelsin kardeşim ya. Beni zorlamayın Allah rızası için.
düpedüz FETÖ'nün.
Evet, bu Mehmet Cihat Sezal isimli AKP'nin Kahramanmaraş milletvekilinin ettiği laflar. Önce ben şöyle bir giriş yapayım. Kayıp silahlar varsa var, hesap mı vereceğiz? Özür diliyorum sevgili seyirciler bu ifadelerden dolayı, arkadaşlarım sizden de özür diliyorum ama eşek gibi vereceksiniz. Ben üzerine vura vura söylüyorum, çift şeyle söylüyorum. Tek şeyle yazılır eşek, eşek gibi vereceksiniz yerine eşek gibi vereceksiniz diyorum. Çünkü Kayıp silahsa yasa dışı demektir. Siz bunu yasa dışı yapıyorsunuz demektir. Eğer siz milleti düşünüyorsanız, milletin bekasını düşünüyorsanız bunu yapabilecekseniz eğer resmi yollardan yapabilirsiniz. Mesela yapılacaksa bu, o zaman milletin ordusu, milletin polisi, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin polisi ordusu ne işe yarıyor diye sormak lazım adama. İkincisi de yapacaksanız dediğim gibi bunun yolları vardır vesaire. Bunu yapamadığınız için siz el altından verdiniz. Kayıp silahlar olarak geçti. Tırlarla silahlar gönderdiniz. Kime gittiği belli olmadı. Ve şu anda milyonlarca insanın evinde, elinde silah var ve bunları siz meşru gösteriyorsunuz. Evet, tekrar ediyorum. Kayıp silahlar varsa var, hesap mı vereceğiz diyen AKP milletvekiline eşek gibi vereceksiniz diyorum ve sözü size bırakıyorum arkadaşlar.
Ben şunu söyleyebilirim. Bu adam çok fena bir şekilde faka basmış. Yani bu artık o söyledikleri, o kayda giren bu söyledikleri artık hiçbir yerden silemez bunu. Kayıtlara geçmiş. Türkiye'de ve dünyada, dünyanın neresine giderse gitsin suçtur ve bu suçun mutlaka hukuken karşılığını görür.
Evet.
Bu artık insanları silahlanmaya çağırmak, silah üzerinden hukuksuzluğa teşvik etmek, kimin suçlu kimin suçlu olmadığını bilmeden birbirlerine düşürmek. Türkiye Cumhuriyeti kanunlarına da uluslararası kanun ve kurallara göre de bunun yaptığı suçtur. İnsanları kışkırtmaktır, ölüme teşvik etmektir ve bu kayıtlara girmiş, bunu artık bir şekilde silemez.
Evet.
Çıkıp açık açık bu söylediklerinden pişman olması lazım. Belki hukuk hafifletebilir. Fakat bundan kurtulamaz.
Evet.
Çok çok kendini büyük bir ateşin içine atmış.
Bu arada arkadaşlar siz yorumlarınızı saklayın. Bir tane daha video var. Lütfen çok dikkatlice dinleyin sevgili seyirciler. Aranızda olan insanların, etrafımızda olan insanların neyle beslendiklerini anlayabilmeniz için, nasıl yaşadıklarını anlayabilmeniz için söylemeye çalışıyorum. Bu vurguyu yapmaya çalışıyorum. Aynı zamanda bu konuşanlardan bir tanesinin Amerika'da bir yerde çalıştığını söyledi insanlar. Arkadaşlarımız onu bilenler söyleyecektir birazdan. Ama mesela Amerika'da yerel makamlara bu şahsı şikayet etmek lazım. Fuat'tan detaylarını alırız birazdan. Buyurun, sosyal medya ortamlarından biri olan Clubhouse'da kaydedilmiş olan bir ses kaydı. Toplam 50 saniyelik bir konuşma kaydı daha doğrusu.
Vatandaşlıktan çıkartılma olabilir.
Bu kurumların da çalışması men oluyor abi zaten bunların ömür.
Sadece bunların değil, 7 sülalelerinin.
Evet.
Abi gün gelir devran döner hesap döner. Hepsinin yemeğine Kaşif Kozinoğlu'na suikast yaptıkları gibi ilacı karıştırırız abi. Hadi paşalar avluya spora. Hepsini de spora göndeririz. Patara kütere patara kütere. Ne oldu bilmiyoruz ki yani. Çok spor yapmışlar, kalp krizi geçirdiler.
Furkan, bu dediğin hayal şu durumda.
Olmuyor mu abi?
Çünkü içimizde hain o kadar fazla ki.
Bunları hala destekleyenler var.
Yemek, abi yemekhanede bir tane gönüllü cesur yiğit Türk evladına ihtiyacımız var.
Ben de tam onu diyecektim şimdi.
Başka bir şey değil ya.
Evet, kayıt böyleydi. Fuat, senden alalım.
Şimdi en sondan başlayayım, başa doğru geleyim. Bu konuşma Levent Temiz denilen bir avukat var Perinçek ekibinden. Hatta Hrant Dink'i hedef göstererek bu adam öldürülmeli, yargılanmalı diyen adamdan. Ergenekon davasında da gözaltına alınmış bir avukat bu Levent Temiz. O ekibin odasında konuşuluyor. Buna işte başkan deniliyor, reis deniliyor.
Hı hı.
Eski İstanbul Ülkü Ocakları Başkanı bu kişi.
Hı hı.
Şimdi konuşan o biliyorsunuz hapishanedeki, cezaevindeki insanların ilaçları, yemeklerine ilaç konularak öldürülmesi meselesi ilk defa dile getirilmedi bu tayfa tarafından. Daha önce de Mustafa Aydın ve ekibi tarafından, yani AKP'nin Mustafa Aydın dediğimiz kişi de
Demin ilk verdiği videoda vardı zaten. Moderatör oydu Mustafa Aydın. Evet, aynı kişi.
yani bu sosyal medyada Erdoğan'ın tayfasının Erdoğan'a yakın bir isim. Aynı zamanda Şafak Sezer, bu sinema oyuncusu, Şafak Sezer'in de kankasından biri. Bu yemekhanelerine ilaç koyalım, ondan sonra spora çıkaralım, ondan sonra bunları öldürelim, tek tek öldürelim diyen kişi videonun da sonunda var. M. Furkan Bodur isminde, burada North Carolina'da yaşayan, cyber security üzerinde çalışan birisi. Buradan bizi izleyen 1400 kişi var. Bu 1400 kişi de Amerika'da bu nefret suçunun şikayet edilmesi prosedürünü bize anlatacak, bize izah edecek, bu konuda bilgi verecek birileri varsa ne olur bize ulaşın ve bunun nasıl şikayet edilebileceğini, bu şekilde nefret suçlarının nasıl, nereye, nasıl bir prosedürle şikayet edileceğini bize ne olur anlatın. Bu kişi Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşıyor ve bu kişi Türkiye'de cezaevinde yaşayan insanların,
Tanıyanlar FBI'ye mentionlayarak şikayet etsin, değil mi hocam?
abi bu hukuki olarak, yani bir dilekçeyle mi, bir şikayetle mi, bunu hukuki olarak bize anlatması lazım birisinin ve bundan sonra bir örnekle ondan sonra devamı gelecektir. Buradan çağrıda bulunayım. Ne olur bana ulaşmaya çalışın ve bana ulaştığınızda ben bunu bir şekilde harekete geçeyim ve bunu örnek bir şey olarak diğer insanlara da söyleyeyim.
Buraya Bir e-mail adresimize yazsınlar Fuat.
Şimdi buyurun.
asimyildirim.com@gmail.com'a yazabilirler. Amerika'da bu türden suç duyuruları hukuki olarak nasıl yapılıyor? Bize bilgi yollasınlar. Biz de müdahalesini yapalım.
Aynen. Aynen. Şimdi ikinci mevzuya gelince bunlar nefret suçu. Bunun izah edilebilir ya da bağışlanabilir bir tarafı yok. Amerika'da bu şeyi yapamazsınız. Cihat Sezal'ın konuşmasına gelecek olursak, bu kişinin babası AK Parti'nin Refah Partisi'nden, yani siyasal İslamcılıktan gelen birisi. Refah Partisi Maraş Belediye Başkanı'ydı. Erdoğan buraya gittiğinde, Maraş'a gittiğinde evlerini ziyarete gitti. Onlarla beraber poz verdi. Yani tamamıyla kökten, tohumdan yetişme bir siyasal İslamcı Cihat Sezal. Bu kişi önceleri Clubhouse'a gelmişti. Clubhouse'da takıldı. Clubhouse'da takıldı fakat bu kişi şunu söyleyen kişi. Arkadaşlar, Clubhouse'da FETÖ'cüleri, PKK'ları fişleyin, bize isimlerini verin, biz de gerekli makamlara bildirelim ve bunlarla ilgili işlem başlatalım, harekete geçelim diyen kişi Cihat Sezal. Bu ses kaydı ortaya çıktıktan sonra Clubhouse'dan ayrıldı, Twitter Space'e geçmeye başladı. Aynı ekiple beraber Mustafa Aydın ve ekibi Twitter Space'e geçti. Cihat Sezal da Twitter Space'e geçti. Bu Twitter Space'teki konuşmalarında silahların, kayıp silahlarla ilgili bir önerge veriliyor. Bunun araştırılması noktasında ve bu konu üzerinden Cihat Sezal bu konuşmayı yapıyor. Yani artık gizleme ihtiyacı duymuyor. Yani biz dağıttık ya da dağıtmadık, bu işlerle bizim bir dahlimiz yok gibi bir gizleme ihtiyacı duymuyor. Niye duymuyor? Ben buna değinmek istiyorum. Bakın mezarlıkta yürürken korkan adam şarkı söyler. Tamam mı? Ya da bizim daha ağır bir tabir var ya, ısıracak şey bilmem ne yapar de diye bir tabir var. Onu söylemeyeyim ben burada. Bunlar,
Havlayan köpek ısırmaz.
Allah razı olsun. Şimdi bu kişiler sosyal medyada yakından takip ettiğimde gördüğüm psikolojiler şu. Kaybedeceklerini biliyorlar. Halkın onlara destek vermediğinde, eskisi kadar destek vermediğini biliyorlar. Ve muhalefetin de bir şekilde iyi organize olduklarını bildikleri için tehdit etmeye, tehdit üzerinden korkutma ile bir şeyler yapabileceklerini zannetmeye başladılar. Ve eskiden dilinin altında olan, işlerinde olan o nefreti, o tehdit şeylerini ve itiraflarını açıktan söylemeye başladılar. Bu aslında Türkiye'nin geleceği adına umut verici bir şey. Yani korkularını artık ishar ediyorlar. Ve bunu tehdit ederek ortaya koyuyorlar. Metin abinin söylediği gibi bu kişi silah dağıttığını, insanların öldürümüne neden olacak bu silahların kendileri tarafından dağıtıldığını ve yarın yine aynı şekilde dağıtılacağını ishar etmiş oldu. Bugünden itibaren Türkiye'de herhangi bir faili meçhul bir cinayet, herhangi bir muhalif gazeteciye saldırı, kurşun atma, öldürme meselesinin arkasında bu zihniyetin olduğunu kendi ağızlarıyla ishar etmiş oldular.
Evet. Evet, kesinlikle bu çok önemliydi. Murat, senin de düşünceni alalım kısaca.
Ben şöyle söyleyeyim. Bu iki şeyi gösteriyor burada. Bir, cümlelere bakar mısınız Cihat Sezal'ın kullandığı? Silah temin ettiysem suç mu? Kayıp silahlar nereye dağıtıldı? Soru önergesi diyor. Nereye dağıtıldıysa dağıtıldı kardeşim diyor. Cümle. Vatandaşın elinde silah olsun. Kendi cümlesi. Kayıp silah varsa var. Hesap mı vereceğiz? Kendi cümlesi. Ve vatandaş ikinci raundu bekliyor diyor. Şimdi ben soruyorum bunlara. PKK'yı terör örgütü olarak görüyor musunuz siz? Görüyorlar. Niye görüyorsunuz bu söylemlerinize göre? Onlar da eline silah aldığı zaman aynı şekilde. Onlar da kendilerini savunuyor. Öz savunma yapıyor onlar da o zaman. Bu mantıkla yürüyeceksek yani. Bu kafayla gideceksek. Bu ülkede niye polis var? Niye asker var bu ülkede? Niye bekçi kadrosu kurdunuz? On binlerce insanı bekçi kadrosuna aldınız. 600 küsür bin toplamda bekçi polis kadrosu var Türkiye'de. Niçin yaptınız bunları? Herkes niye silah alsın? Herkes silah alırsa ülkede güvenliğin artacağını mı düşünüyorsunuz? Yoksa gangaster mi olacak her tarafta? Yani daha önceki 1700-1800'lü yıllara mı döneceğiz yani? Ne olacak yani? Neden böyle bir söyleme giriyor? Şimdi o zaman bunlar diyor ki biz yaparsak iyidir. Vatan bizden yana, millet bizden yana. Biz yaparsak iyidir. Biz vurursak iyidir. Hiçbir şey hesap sorulmasın. Ama başkası yaparsa buna biz terör örgütü diyeceğiz. Böyle şey olur mu kardeşim? Ve bakın bu iki şeyi gösteriyor dedim. Birincisi bu. İkincisi Sedat Peker'in ifşaatını doğruladı. Bu bunu gösterir. Aklı başında bir savcı Sedat Peker'in videosunu alır oradan. O görüntüleri cımbızlar oradan. Hepsini alır. O kişileri çağırır. Bu kişiyi de çağırır. Mehmet Cihat Sezal'ı da çağırır. Sen de bunun ispat ettin. O iddia etmişti. Sen de ispat ettin deyip beraber bunu yargılar. Yargılaması lazım.
Evet.
Ama o hukuk nerede? Bunları ekleyeyim ben.
Evet. Bir araya gelmesi lazım bunların ve işlem yapılması lazım. Faruk, buyur.
Değil.
Açıktan çıkartılma olabilir.
Bu kurumların da çalışması men oluyor abi zaten bunların ömürü.
Sadece bunların değil, 7 sülalelerin.
Evet.
Abi gün gelir devran döner hesap döner. Hepsinin yemeğine Kaşif Kozinoğlu'na suikast yaptıkları gibi ilacı karıştırırız abi. Hadi paşalar avluya spora. Hepsini de spora göndeririz. Patara kütere patara kütere. Ne oldu bilmiyoruz ki yani. Çok spor yapmışlar, kalp krizi geçirdiler.
Furkan, bu dediğin hayal şu durumda.
Olmuyor mu abi?
Çünkü içimizde hain o kadar fazla ki.
Bunları hala destekleyenler var.
Yemek, abi yemekhanede bir tane gönüllü cesur yiğit Türk evladına ihtiyacımız var.
Ben de tam onu diyecektim şimdi.
Başka bir şey değil ya.
Neyse böyle ahmak tipler değil tabii bunlar ama bilerek konuşuyorlar. Bu nefret söyleminden ben çok ciddi olarak rahatsız oluyorum. Buyur Faruk, son cümlelerin.
Şimdi bu Furkan Bodur denen nesepsiz profilinde şöyle yazmış. Zulüm Azrail'de olsa hep hakkı tutacağım. Şimdi böyle bir karakter hani nasıl hakkı tutacak çok merak ediyorum yani. Bunlar seracesinden şaşırmış, insanlığını kaybetmiş varlıklar. Bunlar aslında tam tersini hak ediyor. Yani bunların düşündüğü şeyler kendilerine yapılmasını hak ediyorlar yani öyle gözüküyor. Demek ki böyle devran bozulmazsa Türkiye'de başkaları gelip böyle öc almaya kalksa bu insanlar da aynı muameleye tabi olacak, öyle gözüküyor yani maalesef. Bu tiplerle biz 9-10 aydırlı Clubhouse'da karşılaşıyoruz. Şimdilerde de Twitter'a indiler. Orada şey bulamadılar çünkü oradaki atmosferiyle çok mücadele edemediler. Biraz da entelektüel kapasiteleri yok. Yani entelektüel tartışma kapasiteleri olmadığı için bu tür bir yorum ve şeye dönüyorlar. Bir de Fuat'ın belirttiği gibi zaten bu kriminal tipler bunlar daha önce bu tür düşüncelerini farklı farklı alanlarda farklı kişilere de işte Kürtlere, Alevilere veya diğer farklı insanlara da kusmuş insanlar.
Hı.
O yapıda tipler zaten konuşmalarından ve ses tonundan o ignorant ve ötekileştirici, ayrıştırıcı, ırkçı yapıyı hissedebiliyorsunuz. Yani ırkçılık sadece bir millet, bir ırkı savunmakla olmuyor. Karşı tarafını yok sayıp onu kendi sosyal statüsünde olmayanları da yok etmeye doğru bir fikri savunmak da bir çeşit ırkçılık, faşistlik. Bu insanların tabii ki normal bir hukuk düzeninde en ağır cezalara maruz kalması gerekiyor.
Evet, kesinlikle.
Bu fikri yaydıkları için, bu düşünceyi yaydıkları için aynı zamanda da terörize ettikleri için terörist olarak yargılanmaları gerekiyor.
Evet.
Çünkü bunları dinleyen işte Norveç'te adam cinayet işlediği gibi, Yeni Zelanda'daki adamın cinayet, genç çocukların cinayet işlediği gibi bunları dinleyen herhangi birisi gidip aa benim mahallemde işte şucu varmış, bucu varmış deyip onları öldürmesi aynı Aynı manaya geliyor yani.
Evet.
O yüzden bu şirazesini kaybetmiş tiplere bizim prim vermeyeceğiz tabii ki, vermiyoruz. Ama lakin böyle gündeme de getirmek zorundayız. Bunları deşifre etmek zorundayız.
Ne yazık ki.
Ben yine senin evetlerini farkındayım. <laughs> Fuat'a destek vermek adına bu kişilerin hani şikayet edilmesi adına ne yapılması gerekiyorsa lütfen hani en doğrusunu yapmak için bize bilgi versinler. Senin bahsettiğin maile bir an önce detaylı bilgileri göndersinler ama biz de bunları FBI'ye ve yerel polislere şikayet ederek, mentionlayarak dilekçeyle haber vereceğiz tabii ki.
Evet.